Kaldı. O da şu işlem.php, yani benim güncelleme işlemi yapacağım alan. Direkt PHP taglarımı açıyorum. Çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Direkt MySQL'ime bağlanma kodumu, komut satırımı alıyorum. Şu anda MySQL'e bağlıyım. Öncelikle benim gelen i'yi çekmem lazım. Ne diyorum? Gelen diye bir değişken oluşturdum. Yani get ile geleni çekmem lazım. İ de gelmiş diye göstermiştim size. Yani şuradaki işte güncelle dediğimde gelen i'yi çekmem lazım benim burada. Diyorum ki arkadaşlar, get ile geleni çekiyorum. Ne geliyordu bize? Get ile i geliyordu. Yani i'yi çekiyorum. İ'yi çekiyorum. Burada aynı şekilde birkaç tane, yani iki tane değişken tanımlamam lazım. Ne diyeceğim? Link diyeyim. Link diyeyim. Post ile gelen benim verilerim ve konu. Konu diye bir değişken yapıyorum. Şimdi bunları neden yaptım? Bana kullanıcı tarafından girilen şuradaki name'leri almam lazım benim. Text area'nın name'i işte konuymuş. Alıyorum buradan. Konu yazıyorum. Bunun değeri başlıkmış. Başlığı alıyorum. Bu şekilde yazıyorum. Şu anda ben başlığı ve konuyu aldım arkadaşlar. Ve son olarak bir de güncelle diye bir işlem yapalım. Güncelle eşittir MySQL query diyorum ve bir MySQL sorgusu oluşturuyorum. Burada da oluşturacağım sorgu şu. Update diyorum. Update konular, yani konular tablosunu değiştir. Set nereye değiştir? Link alanını, şurada link alanı vardı ya arkadaşlar, bakıyorum. Link alanını benim belirttiğim link alanını Başlıkla değiştir. Yani şuradan gelen link ile değiştir diyorum. Link ile değiştir diyorum. Ve konu alanını şuradan gelen, yani bana formdan gelen konu ile değiştir diyorum. Tamam, çok güzel. Bir de tabi ID'sini belirtmem gerekiyor. Where diyorum. Where. Where ID eşittir. Şimdi diyeceksiniz ki bu gelen ID nerede kullanacağız? Gelen ID eşittir gelen. Şimdi arkadaşlar, yazımız bu şekilde. Biraz anlatayım sizlere. Şimdi bir önceki formda, yani şurada güncelleme işlemini yaptığım formda aldığım verileri işlem.php'de çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşlem.php'de çektim. Bunları güncelle olarak bir MySQL sorgusu oluşturdum. Bu SQL sorgusudur. Burada update, yani güncelleme. Bilgileri güncelle. Konular tablosundaki link alanını, konular tablosundaki link alanını kullanıcının girdiği link ile değiştir. Konu alanını konu ile değiştir. Kullanıcının girdiği konu ile değiştir. Where. Where, şurada bir yanlışlık var. Where'den sonra eşittir olmaz arkadaşlar. Where diyorum. Where hangisini? ID'sini gelen olan, yani bana formdan gelen ID ile ID'sine eşit olanı değiştir diyorum. Bu şekilde. Bakın şimdi çalışacak. Örneğin bir de şey yapalım burada. Header yapalım ki görelim hemen. Header diyorum. Nasıl yapalım? Header'la mı yapalım yoksa neyse, header'la yapalım bakalım. Diyorum ki location index.php. Şimdi kaydediyorum arkadaşlar. Bakalım. Geliyorum. İşte hangi dosyayı güncellemek istiyorum? Örneğin veri tabanı arama işlemlerini güncellemek istiyorum. Konuyu güncelle dedim. Veri tabanında arama yapıyoruz dedim. Ve başına örneğin veri tabanında arama yapmıyoruz diyeyim. PHP arama yapıyoruz diyeyim. Güncelle dediğimde tabi hata oluştu. Hata oluşması normal. 8. satırda bir hata varmış. Evet. Kapatmamışız tırnağı. Yeniliyorum. Tekrar geliyorum. İşte konuyu güncelle diyorum. Veri tabanında arama yapıyoruz. İşte PHP arama yapıyoruz dedim. Güncelle dedim. Evet.
Şu anda değişmedi. Değişmedi. Buraya bakalım. Burada değişti mi? Şuradan göz atlıyorum. Veri tabanı yapıyoruz. Evet. Şu anda değişmemiş. Bakalım bir sıkıntı var o zaman kodlarda. Header'ı kaldıralım buradan bir kere. Update konular. Update konular. Evet. Bir saniye bir bak. Evet, tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle birinci hatamız burada virgül koymadık. Yani bir güncelleme yaparken iki alana veri gönderiyorsak birincisi bunları ayırmamız gerekiyor. Yani 3 tane de göndersek bunun sonuna virgül ekleyip diğerini yazmamız gerekiyor. Birinci hatamız şu, virgül eklememişiz. Bir. İkincisi de güncelleden çektiğimiz link ve konuların şu post yerinde post ile alırken alttan tireyi koymamışız. Yani şu haldeydi. Tabii bunları ben düzelttim direkt. Bunlar dalgınlığımıza gelmiş. Kusura bakmayın. Bu şekilde kaydettim. Tabii güncelleme index PHP hiçbir işlem yapmadım. Şimdi tekrar yeniliyorum. Örneğin ben hangisini yenileyim? İşte şunu yenileyim örneğin. Program sosyal yazılım tarafından geliştirilmiştir dedim. Geliştirilmişi siliyorum örneğin. Sadece işte sosyal yazılım yazıyorum örneğin. Sosyal yazılım diyorum. Şimdi güncelle dedim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Yani güncelledi. Bakıyorum, geliyorum buraya. Yeniliyorum sayfamı. Şuradan göz at diyorum arkadaşlar. Bakalım, gördüğünüz gibi sadece sosyal yazılım yazdı burada. Yani güncelledi. Tabi daha güzel olması açısından şöyle yapalım. Buraya bir location verelim. Pardon, header verelim. Kafam karıştı. Header verelim. Diyelim ki güncelleme işlemini yaptıktan sonra index.php'ye bizi yollasın diyelim. Kaydediyorum. Şimdi geri geliyorum, geri geliyorum. Hangisini güncelleyeyim? İşte şunu güncelleyeceğim. Örneğin yazarı değiştirmek istiyorum. Yazarı değiştireceğim. İşte Ahmet Çelik diyorum. Ya da Ahmet Sağlam diyelim mesela. Güncelle dedim. Güncelle dedikten sonra biz index PHP ataması lazımdı. Atamadı. Tabii ki location'ı unuttuk. Location dedim.
Tekrar yeniliyorum. Evet dedim. Gördüğünüz gibi Ahmet Sağlam olarak değiştirdik. Örneğin neyi değiştirelim? Şunu değiştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu diyelim ki işte buna da örneğin Jüpiter yazalım. Jüpiter yazalım. Güncelle dedim. Gördüğünüz gibi Jüpiter olarak güncelledim. Yani bu şekilde güncelleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi kodları bir süzersek, yani biz ne yaptık? Bunlara ben kısaca bir değinmek istiyorum. Şimdi Index.php'de bir veri tabanımıza bağlandık. Veri tabanımıza bağlandıktan sonra bir sorgu oluşturup benim veri tabanımda, yani konular tablomda, konular veri tabanında, konular tablomdaki bulunan verileri büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyorum dedim ve yazdır diye bir değişken attım bunu. While ile tabi fetch array, yani bunu parçaladık. Bu şekilde gelen ID'yi, gelen ID diyorum pardon, veri tabanında bulunan alanları aldım. Yani ID, link, yazar, konu alanlarını aldım, bir değişkenlere çektim ve bunları yazdırdım. <clears throat> Yazdırdıktan sonra yazdırmanın amacı şu. Tabi biz diyebilirsiniz hani daha önce de yazdırma işlemi gerçekleşti. Fakat hani hangi konuyu güncellemek istediğinizde bu şekilde anlayabilirsiniz. Burada konuyu güncelle olarak bir link verdim. Konuyu güncelle olarak bir link verdim ve bu linkin aktif olan, yani gidecek olan yerine güncelle.php'ye gidecek. Fakat yani i'si, yani ID'si ile birlikte gidecek dedim. Yani ID'sini almıştım işte. Ben 7'ye tıklarsam ID 7'ye gidecek ve işte farklı bir ID'ye tıklarsam, örneğin 9'a tıklarsam 9'a gidecek. Bu neden yapıyorum? Çünkü güncelle.php'de buna ihtiyacım var. Bundan yaptım. Aynı şekilde güncelle.php'ye gittiğimizde veri tabanımıza aynı şekilde bağlandık. Ve bunu get ile aldığım için ben, yani şu şekilde gönderdiğim için, get'i gönderdiğim için i'yi almak istiyorum. İ'yi de get ile geldiği için get ile gelen adlı değişkene atadım ve burada i'yi aldım. Şimdi i'yi aldıktan sonra bir MySQL sorgusu oluşturuyorum. Aynı şekilde bu sefer bütün verilerimi getirmiyorum arkadaşlar. Bu sefer benim tıklanan verim, yani get ile gelen verimi almak istiyorum. Bunun içine where id get ile gelen dedim. Yani benim tıkladığım verimin sadece veri, benim tıkladığım konunun verileri gelecek. Dataları gelecek dedim. Bu şekilde işte aynı şekilde tekrar yazar ve konu değişkenlerini veri tabanından, tablomdan çektim ve bir form oluşturdum. Dedim ki bu formda benim işte yazarım yazsın ve konum yazsın. Aynı şekilde Metin kutusunun değerine yazarımı yazdım ve text area'nın mesaj kutusunun içerisinde de konu değişkenimi atadım. Bu şekilde ben mesela konuyu değiştirsem burada da çok rahat değişecektir yani. Örneğin işte diyelim ki sosyal yazılım mesela. Şuradan düzenle diyorum. Sosyal yazılım 2 yaptım ben bunu. Git dediğimde bu güncellemiştir. Örneğin ben bunu yenilediğimde gördüğünüz gibi sosyal yazılım 2 yazdım. Şimdi bu şekilde ben metin kutusu ve text area'ya gönderdim verilerimi. Tabi bir de gönder güncelle butonu yaptım. Güncelle butonu nereye gidecekti? Güncelle butonu şuraya gidecekti. Yani form action'ı işlem.php'ye gidecek. Ben güncelleme işlemini orada yapacağım çünkü. İşlem.php'ye gidecek. İ'sini de gönderecek. Bakın tekrar indeksten i'yi aldık. Tekrar güncelleye attık. Güncelleden şimdi işlem PHP atacağım. Atama işlemini gerçekleştiriyorum. İ get ile gelen, yani tıkladığım i ID'si tıkladığım olanı gönderdim. Güncelle.php'de de işlem bittikten sonra geldim işlem.php, yani bir nevi dananın kuyruğunun koptuğu yere. MySQL aynı şekilde veri tabanıma bağlandım. Get ile tekrar bir veri göndermiştim şurada. Onu tekrar aldım. Onu tekrar aldım. Gelen dedim. Ve tekrar link ve konu alanlarım veri tabanından çektim. Burada güncelleme işlemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu satırla yapılıyor. Update yani. Update konular, yani update tablo adınız, set kullanım bu şekilde. Alan, yani tablomda alanım bulunan alan, link alanımı bakalım. Link alanımı değiştir. Gelen link ile değiştir. Gelen link. Hatta şöyle bir yanlışlık yaptık büyük ihtimal şurada. Ben şurada yazar ve konuyu göndermiştim arkadaşlar. Yazar ve konuyu göndermiştim. Burada link ve şey yazdık. Bu şekilde yazacağız şimdi. Şunu yazar yapalım. Yazar. Yazar ve yazar. Evet. Bu şekilde değiştirdik. Tabi bunlar parametreleri siz geliştirebilirsiniz. Yani ufak tefek hatalarımız da illaki olmuştur. Aynı şekilde konuyu da değiştirdik ve ID gelenle değiştirdik ve tekrar index.php'ye yönlendirdik. Tekrar bir deneyelim isterseniz. İşte geliyorum. Güncelleme işlemleri dedim. Konuyu güncelle dedim işte. 2, 2, 2 dedim. A doğru 2 dedim işte. Güncelle dedim. Evet. Evet, şimdi daha doğru oldu. Yazar ve <clears throat> konuyu güncelledik. Yani arkadaşlar bu şekilde sorularınız olursa umarım yardımcı olmuştur. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.